Aslan yaptığı yerden belli olurmuş kardeşim. Benimki orada. Oğlum bu aralar ne çektim bu ateş topundan ya. Orta benim dostum. Orta benim. Oradaki elmas da benim. Tamam. Başka ne yapıyorsanız yapın. Şu gelen sarıyı bir tokat çakayım da. Arkadaşlar biz artık yatağa matağa ihtiyaç duymuyoruz. Hemen kırdırma. Bak lan belanızı mı istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz benim yatağımdan? Yeşil ben de seni kırarım kardeşim. Maymun yeşil. Ne oldu şimdi? Biri ok mu? Bir şey attı biri. Görüşürüz dostum. Görüşürüz. Yeşil. Yeşil. Siktir git yeşil. Öldün sen kardeşim. Öldün sen. Mevlana gibi dönmemizin hiçbir manası yok. Görmediğimi falan mı sanıyorsun sen? Ben de şimdi orada bir kavga edeceğim var ya. Ha oğlum üç evet doğruladı ona. Hayır. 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 Oğlum çok korktum lan. Lan mal mısın lan oğlum? Adam korkudan attı kendini aşağı. Bunlar hepsi hastalıklı ya. Ne yapıyorsun sen öyle? Bak bu buradan bir arkadaş gördün mü? Bak bak sıçtı altına. Benim onu fark ettiğimi görünce altına sıçtı orada bak. Biri daha geliyor. Bir arkadaşımız daha geliyor. Kütür kütür kafasına vuracağım burada. Eyvahlarım olsun arkadaşlar, kaybedeceğim. Hayır hayır, ölüme öyle gelinmez, tamam mı? Oraya gelme, oraya gelme dedin sen bana. Şş, bak dostum. Seni yem. Oo. Suratına bir tane çarpalım şunun, aklı başına gelsin. Sakın. Sakın kardeşim. Basıyı ben alacağım. Sana bir hemen şov yapalım. Gel gel. Yakından yapayım şöyle şovu. Gel dostum. Gel gel. Yakından sana bir şov yapalım. Seni bir elle biraz hoşaf gibi dövelim seni bir elle. <laughs> Dostum biraz gerildi. Biraz gerildi. Bir tane de ok vuralım. <laughs> Kardeşim çıktı gene piyasaya. Vuruşmaya başladı. Evet ben elle Tutku'da kılıç var. Hiç fark Tutku bak düşeceksin dostum. Ah be, ah be dostum. Ah be. Nasıl kazanamadın?